Merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere sardunya çiçeğinin e, filizden dikimini göstermek istiyorum. Birkaç takipçim bu ayda sardunya çiçeği dikilir mi diye sormuş, ekilir mi diye sormuş. Evet arkadaşlar, ekilir. Ben toprağımı hazırladım. E, hatta bugün e, iki bin yirmi bir Pazar ayın üçü, size tarih de verebilirim. Şimdi bugün bunu dikeceğiz sevgili arkadaşlar. E, büyüyünce büyüme aşamasında sizlerle zaten yine videosunu paylaşacağım. Yani Ocak ayında bile sardunya dikip e, ekip tutabiliyor arkadaşlar. Şimdi sardunyamızın içerisinden iki tane filiz alacağım. Bir saksıya iki tane dikeceğim. Bakın şöyle küçük bir filizini kopartalım. Bu birinci. Bir tane daha bulalım. Mesela şunu alabiliriz. Bu da şöyle ikinci filizimiz. Getirelim saksının üstüne, daha net görünsün. Koy şöyle saksının üzerine. Evet, bakın arkadaşlar. Filizimizin biri bu. Sardunya. Toprağımızı hazırladık. Zaten toprağımı biliyorsunuz. Doğal gübreli toprak kullanıyorum. Köyden getirtiyorum. Bir parmak yardımı ile bir tane delik açıyoruz. Ne çok sıkıyoruz ne de çok gevşek bırakıyoruz. İkisini şöyle birer parmak arayla iki filizimizi ekiyoruz. Yapmamız gereken bu. Hiçbir zorluğu yok. Gayet kolay. Çok da kolay tutan bir çiçektir sardunya. Evet, sardunya çiçeğimiz bu şekilde ektik arkadaşlar. Allah'ın izniyle inşallah tutacak. Ee, şimdi üzerine de can suyumuzu verdikten sonra bunu balkonuma koyacağım. Balkonum açık balkon. Ee, kış evet ama balkonumda duracak. Hiç de bir şey olmayacak inşallah. Sizlerle bunun ara ara videosunu paylaşacağım. Ee, nasıl büyüdüğünü, nasıl e, geliştiğini, hatta çiçek açtığını da gösterebilirim. Sizler de bu ayda dikmek isterseniz sardunyanızın böyle filizinden kopartıp ekebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bugün de sardunya çiçeği ektik. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Yine bana yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Benden istedikleriniz olursa sizlere video ile cevap verebilirim. Görüşürüz. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum.